Merhaba. Bu hafta gökyüzü bize güçlü bir içsel dönüşüm alanı açıyor. 20 Kasım'da Akrep Burcu'nda retro Merkür kavuşumlu bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay, Yengeç'teki Jüpiter retro ve Balık'taki Satürn-Neptün retro kavuşumuyla büyük bir su üçgeni oluşturuyor. Derin sezgiler, iç dünyada netleşme ve ruhsal yenilenme çok güçlü. Öte yandan Boğa'daki Uranüs retro ile karşıtlık beklenmedik yüzleşmeleri gündeme getirebilir. Hafta boyunca gizli kalan konular açığa çıkabilir, ilişkilerde samimiyet, dürüstlük ve derin bağlar öne çıkabilir. Türkiye açısından finans, toprak, güvenlik ve ekonomi temalarında hızlı gelişmeler görülebilir. Şimdi gelin bu haftanın burçlara etkisine tek tek bakalım. Koç. Bu hafta Akrep yeni ayı senin için derin bir dönüşüm kapısı açıyor. İçsel korkularını, finansal konularını veya ilişkilerdeki güç dengelerini yeniden düzenleme ihtiyacı hissedebilirsin. Ortak para, krediler, borçlar, miras gibi konular gündeme gelebilir. Yeni ayın su üçgeni sezgini güçlendiriyor. Hissederek karar verme dönemi, Uranüs'ün karşıtlığı ise gelir gider dengesinde ani değişimler getirebilir. Bu hafta bir şey bitiyorsa yerine çok daha iyisi geliyor. Kendini yenilemeye açıksan güçlü ilerleme var. Boğa. Yeni ay tam karşıt burcun Akrep'te gerçekleştiği için hafta senin adına ilişki, ortaklık ve bağlanma temalarını öne çıkarıyor. Geçmişte yarım kalan konuşmalar yeniden gündeme gelebilir. İlişkide gerçek ne? Ben ne istiyorum? Sorularını sorma zamanı. Uranüs senin burcunda retro olduğu için hayatında beklenmedik duygusal çıkışlar olabilir. Uzun süredir sabrettiğin bir konuda ani bir fark ediş yaşayabilirsin. Su üçgeni ise seni destekliyor. Doğru insanlarla buluşma, iç huzuru ve ruhsal destekler çok açık. İkizler. Bu hafta çalışma hayatın, düzenin ve sağlığın ön planda. Yeni ay iş ortamında bir dönüşüm başlatabilir. Bir projeye yeni bir yön verme, düzen kurma veya bazı şeyleri kökten değiştirme isteği oluşabilir. Merkür retrosu nedeniyle iş konuşmalarında gecikmeler olabilir ama bu gecikmeler sana çok değerli bir perspektif sağlayacak. Sağlık konularında iç sesini dinle, beden senden bir mesaj istiyor olabilir. Uranüs ise arkadan beklenmedik haberlerin gelebileceğini söylüyor. Yengeç.
Yeni ay senin için aşk, çocuklar, yaratıcılık ve kalbinle ilgili konuları aydınlatıyor. Retro gezegenler duygularını daha derin bir şekilde algılamanı sağlıyor. Bir ilişkinin geleceğiyle ilgili önemli bir fark ediş yaşayabilirsin. Jüpiter'in senin burcunda retro olması içsel büyümeyi hızlandırıyor. Bu hafta sezgilerin olağanüstü güçlü, ani kararlar yerine hislerini tart. Çünkü büyük bir duygusal kapı açılıyor. Sahneye çıkmak, üretmek, yaratmak için harika bir dönem. Aslan. Aile, ev, taşınma, mülk ve köklerle ilgili konular gündemde. Yeni ay aile içinde eski bir konuyu yeniden masaya getirebilir. Ev düzeni, tadilat, köklerle ilgili kararlar ön plana çıkabilir. Uranüs'ün kariyer alanındaki etkisiyle iş ve ev arasında denge kurman gerekebilir. Bu hafta duygusal anlamda içinin sesini duyacaksın. Geçmişle ilişkini şifalandırmak için büyük bir fırsat var, ruhsal bir temizlik dönemi diyebiliriz. Başak. Hafta iletişim, eğitim, kısa seyahatler ve yakın çevre konularını ön plana çıkarıyor. Yeni ay zihnini derinleştiriyor. Bir konuda yeni bir karar, bir anlaşma ya da önemli bir konuşma gündeme gelebilir. Merkür Retrosu nedeniyle bazı evrak, planlama veya dijital işler aksayabilir ama bunlar seni doğru karara götürecek. Kardeşler veya yakın arkadaşlarla duygusal bir konuşma olabilir. Uranüs ise uzaklardan gelen ani haberleri işaret ediyor. Terazi. Parasal konular, gelir düzeni ve maddi güvenlik temaları haftanın odağı. Yeni ay finansal bir başlangıç fırsatı getiriyor ancak Merkür Retrosu nedeniyle iyi düşünülmüş adımlar atmak önemli. Gereksiz harcamaları fark etme ve yeni bir plan oluşturma zamanı. Su üçgeni sana güçlü bir sezgisel ilham veriyor. Kazançlarını artıracak bir fırsat ortaya çıkabilir. Uranüs ise beklenmedik bir ödeme, masraf veya gelir değişikliği getirebilir. Akrep. Bu hafta senin yeni ayın. Kendini tamamen yenileme, yeniden doğma, sınırlarını güçlendirme ve hayatında yeni bir yön belirleme zamanı. Retro Merkür sayesinde kendi iç sesinle yeniden bağlantı kuruyorsun. Kimliğim, isteğim, yolum ne? Soruları öne çıkıyor. Su üçgeni sana büyük destek veriyor. Derin şifa, ruhsal dönüşüm ve sezgisel açıklık çok güçlü. Uranüs ise ilişkiler alanında ani gelişmeler getirebilir. Eski defterler açılabilir, yeni bir bağlantı kurulabilir. Yay.
Hafta senin için iç dünyayı, bilinçaltını ve ruhsal alanı aydınlatıyor. Yeni ay 12. evinde gerçekleşiyor. Gizli kalan bir şey açığa çıkabilir, kontrol edemediğin durumlar, kapanması gereken döngüler devrede. Merkür Retrosu geçmişten bir kişiyi veya eski bir düşünceyi yeniden karşına getirebilir. Bu hafta sezgiler, rüyalar, senkronisite çok güçlü. Ruhsal temizlik, şifa çalışmaları ve içe dönüş için büyük bir zaman. Oğlak. Sosyal çevre, arkadaşlıklar ve projeler haftanın temasını oluşturuyor. Yeni ay yeni bir ekip, yeni bir hedef veya bir toplulukla ilgili başlangıç olabilir. Geçmişten gelen bir dostluk konusu çözülüyor olabilir. Uranüs ise aşk alanında beklenmedik bir gelişme işaret ediyor. Bu hafta arkadaş çevrenden önemli bir destek görebilirsin. Gelecek planlarını yeniden yapılandırma zamanı. Kova. Kariyer ve toplum önündeki imajın bu haftanın merkezinde. Yeni ay iş alanında yeni bir kapı açabilir, bir proje başlatma, yeni sorumluluk alma veya yön değişikliği görülebilir. Retro Merkür eski bir iş konusunu gündeme getirebilir. Su üçgeni sana güçlü sezgisel destek veriyor. Doğru insanla doğru zamanda karşılaşabilirsin. Uranüs ise ev iş dengesinde sürpriz değişimler getirebilir. Balık. Uzun vadeli hedefler, eğitimler, uluslararası işler ve inanç sisteminle ilgili bir yenilenme başlıyor. Bu hafta bir karar seni uzun süre etkileyecek. Yeni ay, yaşam felsefeni dönüştürme ihtiyacını büyütüyor. Satürn ve Neptün senin burcunda retro olduğu için içsel sınırlarını gözden geçiriyorsun. Uranüs ise ani bir seyahat, beklenmedik bir haber veya yeni bir öğrenme fırsatı getirebilir. Bu hafta gökyüzü bizi içsel cesarete, sezgiye ve ruhsal farkındalığa çağırıyor. Ne yaşarsak yaşayalım, her şey bizi daha derin bir gerçeğe götürüyor. Bu dönem bize durmayı, düşünmeyi ve kendi hakikatimizi duymayı öğretiyor. Her ne olursa olsun, gökyüzü rehberin, kalbin pusulan olsun. Dilersen haftalık videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olabilir, yorumlarda kendi burcunu yazabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.